33. Otel Ekipmanları ve 29. Food Product ziyaretçilere kapılarını araladı. Her iki fuara toplamda 310 firma ve 1500'ün üzerinde markayla katılım sağlandı.
Antalya'mızın bugünkünden çok daha fazla misafiri ağırlayabileceğini ve fuar alanlarıyla da dolu dolu ve dünyadaki en önemli, en büyük fuarların yapılacağı merkez olmasını yönetebileceğimizi, bu yükü alabileceğimizi buradan bütün dünyaya duyurmak isteriz.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı misafir hedefini de açıkladı.
Turizm Bakanımızın vermiş olduğu şehrimize en az 17 milyon misafiri ağırlamayı da bu yıl bekliyoruz. İyi başladık, iyi devam edeceğiz. Biliyorsunuz en iyi sonbaharı yaşadık. Ekim, Kasım ve Aralık ayı bugüne kadarki en iyi 3 ayımızdı, sonbaharımızdı. Antalya çok daha fazlasını hak ediyor. Antalya bu ülkenin ekonomisine katkı vermeye devam ediyor.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, fuarın ülke ekonomisine de katkı sağladığını belirtti.
Turizmde ülkemizin yıllar içerisinde kaydettiği başarıları burada tekrar görmek, geleceğe dair umutları, heyecanları birlikte beraberce açığa çıkarmak, büyütmek bizim için de bu fuar için de en güzel neticelerden birisi olacak.
ANFAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı, fuar sayesinde Antalya'nın doğuyla batı arasındaki ticarette bir marka haline geleceğinin amaçlandığını vurguladı.
Uluslararası ticaret fırsatlarını en üst düzeye çıkarmak için hedefe yönelik ağ oluşturma fırsatları ve geniş iş geliştirme, genişleme oturumları sunacağız. Ticaret hacmimizi doğrudan etkileyebilecek çok önemli fikirlerin konuşulacağı toplantılar gerçekleştirecektir.
Antalya ANFAŞ Expo Center'da 20 Ocak tarihine kadar açık kalacak olan fuarlarda ziyaretçi rekoru kırılması bekleniyor.
Altında herkesi ısıtacak kadar.